Kesim yaptığımız büyükbaş damızlık hayvanların, doğurgan hayvanların kesilmesiyle aslında yavru sayısının da aynı oranda azalacağını görmek, et üretimine de olumsuz etkilerinin olacağını görmek gerekiyor. Bu durum önümüzdeki 10-20 yılı etkileyecek bir gelişmedir.
Uzmanlar yaklaşık bir yıl önce uyarmış, et üretiminde gerekli önlem alınmazsa sorun yaşanacağını ifade etmişti. Uyarılar haklı çıktı. Ete yönelik talebin karşılanamaması nedeniyle Et ve Süt Kurumu'nun ardından ucuz ithal etin kasaplarda da satılmasının önü açıldı. Ancak aynı uzmanlar bugün de hayvancılığın sorunları ithalatla çözülemez diyor.
İthalatlarıyla hayvansal ürün arzını düzenlemeye çalışmak Türkiye'de hayvancılığın bugünkü noktaya gelmesinin nedeni oldu. Bu sürecin ne üreticiye ne tüketiciye bir avantajı oluyor. Ancak ithalatçıya avantajı olabiliyor. Tarım ürünlerinde yerli üretimi geliştirmek gerekiyor.
Sadece kırmızı et değil, beyaz et üretimi de azalıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamlara göre tavuk eti üretimi %1,5, kesilen tavuk sayısı %6,5, hindi eti üretimi %7,3 azaldı. Yetkililere göre önlem alınmazsa üretim azalmaya, fiyatlar artmaya devam edecek.
Önlem alınmazsa hayvansal ürün kaynaklı gıda krizi derinleşmeye devam edecek. Çiftçiler üretimden vazgeçmeye devam edecek. Et fiyatları ve hayvansal ürün fiyatları da yükselişine devam edecek.